On numara iyi geldi. Vuruş ve gol. Vuruş ve gol. Muhteşem bir gol attı gerçekten. Evet, harika bir gol attı. Evet, harika bir gol attı. Evet, gerçekten tebrik ediyoruz. Süper bir gol izletti bize. Akşam da sizler izleyeceksiniz. Süper bir gol attı gerçekten. on numaraya yakışır, kaptana yakışır bir gol. Uzaktan birkaç kişiyi geçti çalım. Sol ayağıyla vurdu sanırım. Evet, iki sıfır. Nerede senin oğlan gitti mi?
Kaç kaç he? He, aa, gol.
Ha, merhaba, nasılsın?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun. Dur şimdi şu geçsin de konuşacağız.
Nasıl oynuyor Saçak? İyi oynayamıyor.
Biraz iyi oynayamıyorlar evet ilk yarı.
Aynı şey bizimkiler gibi.
Elle elle hocam elle ama ya. Atak devam ediyor.
Şu an skor üç bir oldu. Mert, Mert Ali. Mert Ali gol attı evet.
Hadi oğlum benim. Çok güzel golü.
Direkt kaleye doğru gol, evet.
Golü be. Gol lan sana be.
Müthiş bir gol evet.
Helal olsun lan sana.
Evet, elini çek abi, elini çek.
Bravo lan sana.
Evet, o da şöyle bir baktı, süzdü Mert Ali.
Bravo lan.
Müthiş bir gol attı gerçekten.
Vallahi bravo lan sana. Bravo oğlum sana be.
Usta bir ayak Mert Ali. Tebrik ediyoruz biz de Mert Ali.
Bravo oğlum sana.
Henüz, henüz gole sevinemeden Saçak Spor.
Jenerik oldu lan, güzel.
Jeneriklik gol, evet doğru söylüyorsun.
Bunu nasıl yedi kaleci la?
Selam ver, selam ver. Bravo, aferin oğlum.
Kaçıncı dakika, çok mu daha?
İşte bu işte.